Merhaba minik kaşifler, Neşeli Keşifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle meyvelerle dolu bir maceraya çıkıyoruz. Bu macerada birbirinden renkli, lezzetli ve sağlıklı meyveleri yakından tanıyacağız. Hazırsanız maceramız başlıyor. İşte kırmızı ve yeşil, sulu sulu elmalar. Elmalar vitamin dolu oldukları için sağlığımız için çok faydalıdır ve dişlerimizi güçlendirir. Sarı renkli, uzun ve eğlenceli muzlar. Muzlar enerji dolu oldukları için bizi güçlü yapar. Mor, yeşil, birbirinden farklı renklerdeki üzümler. Üzümler tatlı, sulu ve yazın en çok yediğimiz meyvelerdir. Minik, kırmızı ve tatlı çilekler. Çilekler pastaların ve dondurmaların en sevilen süsleridir. Turuncu renkli, sulu ve ekşi portakallar. Portakallar, C vitamini deposu oldukları için bizi hastalıklardan korur. Kocaman, yeşil kabuklu ve kırmızı içi olan karpuz. Karpuz, yazın en serinletici meyvesidir. Sarı renkli, ekşi ve sulu limonlar. Limonlar yemeklere ve içeceklere lezzet katar. Meyveleri sadece böyle yemekle kalmayıp onlardan farklı lezzetler de yaratabiliriz. Meyve salatası, meyve suyu, hatta meyveli kekler bile yapabiliriz. Unutmayın çocuklar, meyve yemek sağlığımız için çok önemlidir. Her gün bol bol meyve yiyerek daha güçlü, sağlıklı ve mutlu olabiliriz. Evet minik kaşifler, maceramızın sonuna geldik. Bugün birbirinden lezzetli meyveleri tanıdık, eğlendik ve öğrendik. Şimdi siz de en sevdiğiniz meyveleri düşünün ve onları yemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.